Kuşun kanatları ikiye kalacak. Bak. Bastırın buralarına ki iz yapsın. Bastırın. Hürkuş'un kanatları içte kalacak. Geliyoruz. Tamam, yapacaksınız. Alta bakın bakalım. Bakıyor musunuz? Bakın bakalım. Suyun içinde nasıl? Karışıyor. Karışıyor değil mi?
Korkuyorum. Allah'ım bismillah.
Bir hakkın daha var, devam et. Bir ayarla, ayarla, ayarla buradan.
Bu ayki bilim şenlikleri programı dahilinde biz de Şehitkamil Bilim Merkezi olarak bilim şenliğine dahil olduk ve bilimsel etkinlikler yaptık. Ve bilimsel etkinliklerimizi yaparken Malatya'dan ve Antep'in farklı okullarından öğrencilerimizi ağırladık. Onları etkinliklerle buluştuk. Uçak tasarım, deneyler, bunun gibi birçok farklı etkinlikle öğrencilerimizi buluşturup, farkındalık oluşturup, bilime birazcık daha sevdirip, yaklaştırıp, onların ilgisini çekecek, bilim merkezimizi biraz daha tanımalarını sağlayacak program kapsamında çalışmalarımızı devam ediyoruz. E, ayrıca bu güzel kurumu bize takdim edip öğrencilerle buluşturmamızı imkan sağlayan Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na da buradan ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Şehit Kamil'e geldik öğrencilerimize. Ee, burada deney yap atölyelerinden önce güzel bir sürprizle karşılaştık. Bu sürprizimiz e, bilim şenliği üzerineydi. Öğrencilerimiz burada yirmi birinci yüzyıl becerilerini deneyerek ve yaparak görüyorlar. Ee, herkese teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese. Hadi çocuklar biraz sallayalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.